Konuştuğumuz gibi para bugün hesabında olacak. Çizimleri görmeden parayı niye vereyim canım? Önce iş sonra para. Hadi görüşürüz. Alper, şu tasarımcı yeni çizimleri gönderecek.
Nerede çalıştığını bilmiyor değil mi? Sonradan başımıza bela olmasın.
Bilmiyor. Yüzümü bile görmedi.
Güzel. Bundan sonra işler daha da iyi olacak. Selim iyice hırslandı. Bugün İzbeli'ye götürecek bizim küçük restorana.
Kıyamam kınalı yapınca. Kan davası hikayesini yiyor mu hala?
Hem de nasıl? Eve gittiklerinde başka hiç kimse olmayacak. Bir düşünsene. Feride ile Selim aşk yuvalarında baş başa.
Demek Feride bekar bir erkeğin evine girip çıkıyor gizli gizli ha? Terbiyesiz kız.
Görgü tanıkları da hazır. Birkaç dedikoducu komşu kadın. Son darbeyi vurup Selim'i Feride'nin koynuna soktuğumuzda da...
Kimse o aptal beslemeye inanmayacak. Dünkü hatanı telafi ettin. Aferin sana.
Öyle kuru kuru aferin olmaz. Kahvaltı istiyorum.
Bak ona gelemem işte. Ama başka türlü teşekkür edebilirim.
Canım sen şöyle gel. Ver elindekileri de bana.
Ben taşıyorum.
Yorulma ama.
Ne yaptın şimdi sen Selim?
Hiçbir şey. Tanımıyorlar bizi. Dikkat çekmememiz lazım. Mesut'un burada olduğunu kimse bilmiyor.
İyi de...
İnşallah iyidir. Dün gece çok ateşlenmiş. Hadi gel.
Evde yoklar mı acaba?
Dur bakalım, yedek anahtar vardı.
Evde olmama ihtimalleri mi?
Anlayacağız. Mesut. E gelsene içeri. Mesut.
Hayır abi, evde yoklar. Sana hiç uğramadılar mı? Telefon filan? Tamam, bir haber alırsan beni ara. Nerede bunlar? Nereye giderler? Aklıma kötü kötü şeyler geliyor.
Burayı yani kan davalıları bulmuş olabilir mi acaba?
İnşallah bulmamışlardır.
Ee, ne yapacağız Selim?
Bilmiyorum. Bir iki gün eve gelmedim, şu hale bak. Allah kahretsin. Yok. Açmıyor. Hiçbir telefonunu açmıyor. Bugün evde olmamaları normal değil. Hiç değil.
Ya belki hastaneye falan gitmişlerdir.
Gidemezler. Demiştim sana. Gidemedikleri için burada tedavi görüyordu. Çıkamıyordu evden Mesut.
Bir not falan.
İyi fikir. Ben bir etrafa bakayım.
Dur ben de bir içeri bakayım. Ortalığı yıkıp geçiyorsun Selim, yavaş.
Ne yaptığımı biliyor muyum ben? Mesut'a bir şey olursa kendimi asla affetmem.
Ya, sakin ol, bir şey olmamıştır. Onlar mıdır acaba?
Onlar olsa kapıyı çalar mı?
Selim.
Korkma, ben yanındayım. Bir kadın.
Bu ne gürültü sabahtır beri?
Ee, kusura bakma abla.
Siz yeni misiniz? Daha önce görmedim sizi. Yeni mi taşındınız?
Biz bu evde oturan...
Ee, evet yeniyiz.
Eh, madem öyle, hoş geldiniz. Biraz sessiz olun.
Selim niye yalan söylüyorsun? Ha, keşke sorsaydık, belki Mesut'un yerini biliyordur kadın.
Delirdin mi Feride? Mesut'un yerini biz bilmiyoruz. O nereden bilecek? Neyse hadi gidelim artık. Burada yapacak işimiz kalmadı.
Aa, dur çantam. Selim yanlış anlama ama eve kadar gelmesen.
Doğru. Osman Bey yanlış anlamasın. Zor durumda kalmanı istemem. Her şey için çok sağ ol. Dün de arkamı topladım. Sürekli benimle uğraşıyorsun.
Yok, önemli değil.
Fikret. İki hafta sonra cumartesi günü mekanını kapatmak istiyorum. Müsait misin? Ayrıntıları sonra konuşuruz. Niçin mi? Düğün için. Evleniyorum.
Ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim?
Yok Selim, dedim ya önemli değil.
Nasıl değil ya? Sen anlamıyorsun. Sağ ol be kız. Çok sağ ol. Çocukluk arkadaşım benim. Canım.